Hayırlı günler arkadaşlar. Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir börek yap, ıspanaklı börek yapacağız. Ispanaklı böreğimiz için önce hamuru yoğurmamız, mayalamamız gerekiyor. Ee, malzemelerimizi sayalım. iki su bardağı su, iki su bardağı süt, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yumurta, yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, bir su bardağı da zeytinyağı. Ee, öncelikle mayamızı ıslatalım. Şöyle bir yemek kaşığı mayamızı koyalım. Bir su bardağı ılık suyumuzu koyalım. Şekerimizin de birazını koyup şöyle bir karıştıralım ve biraz mayamız aktifleştirelim. Mayamız aktif hale geldi arkadaşlar. İki yumurtamızın beyazlarını kullanıyoruz. Sarısını üzerine süreceğiz. Şöyle ayıralım. İki yumurtanın beyazını kullandık. Bir çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, süt, iki su bardağı suyumuz vardı. Bir su bardağıyla e, mayamızı ıslattık. Bir su bardağı böyle koyuyoruz. İki su bardağı suyumuz var. Dilerseniz çoğaltabilir, dilerseniz azaltabilirsiniz. Mayamızı da koyalım. Şöyle bir karıştıralım. Aldığı kadar un koyalım. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Hamurumuz e, ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak.
Mayalı hamurları biliyorsunuz ki ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel oluyor. Pürüzsüz bir, ele yapışmayan, pürüzsüz bir hamur yoğurun. Hamurumuzu tezgahtan alıyoruz. Yoğurma kabımıza aldık. Üzerine kapatıp e, mayalanmasını bekleyelim arkadaşlar. İç malzememiz için bir kase lor peyniri, bir tane soğanı doğradım. El blenderında doğradım arkadaşlar. İsterseniz elinizle de doğrayabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım kilo ıspanak. Ispanaklarımı doğrayıp hepsini birbirine katacağım. Ben ıspanaklarımı doğradım. Ben ıspanaklarımı doğradım. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum ve elimde biraz şöyle yoğuruyorum. Lor peynirimizi atıyoruz. Dilerseniz siz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Dilerseniz hiçbir şey de katmayabilirsiniz. Yani peynir adına. Sadece ıspanaklı da yapabilirsiniz. Patatesle sadece peynirle yapabilirsiniz. Soğanımızı koyalım. Zeytinyağını koyalım. Karabiber isteğe bağlı. Damak zevkinize göre katabilirsiniz. Pul biber. Şöyle yarım çay kaşığı kadar kullandım. Çok az daha tuz atıyorum. Ve kaşıkla güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, iç malzememiz bu.
Ve ben tereyağımı erittim. Üzerine şöyle bir çay bardağı zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı. Ve bunu kenara alıyorum. Hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Evet, hamurum mayalandı arkadaşlar. Yarım saat oldu. Tezgahıma şöyle çok az bir un serpiyorum. Şöyle tezgahıma boşaltıyorum. Hem havasını alıyorum, hem şöyle bir yuvarlıyorum ve parçalara ayıralım. Ve hamurumu açmaya başlıyorum. Bu büyüklük yeter. Şöyle katlıyorum. Kenara alıyorum. Hepsini bu şekilde açıyoruz. Kenara alıyorum. Bu şekilde ben hepsini açacağım. Ben yufkalarımı açtım arkadaşlar. Ee, yufkamızı ilk önce açtığım yufkayı alıyorum. Şöyle açıyorum. Açtığım yufkamı bir buçuk yemek kaşığı yağından koyuyorum. Koydum yağı şöyle fırçayla güzelce yediriyorum. Yanları da böyle yediriyorum.
Sonra şöyle katlıyorum. Yağsız yerine de sürüyorum. Tekrar böyle böyle kapatıp kenara alıyorum. Hepsini böyle devam edelim. Evet, ben hamurlarımın hepsini açtım arkadaşlar. Tezgah azıcık bir yağ sürüyoruz. Şöyle hamurumuzdan alıyoruz. Şöyle kare bir şekil yapıyoruz. Harcımızdan şöyle bolca dolduruyoruz. Ve kapatıyoruz. Sıkı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattığım hamuru tepsimin boyutu yapmak için bu şekil yapıyorum ve tepsime koyuyorum. Evet arkadaşlar, gerekeni böyle devam ediyoruz. Ben tepsilerimi bitirdim arkadaşlar. Tepsilerimi bitirdikten sonra şöyle keselim. Yumurtasını da sürelim. İki tane yumurta sarısı ayırmıştık. İçerisine şöyle biraz zeytinyağı koyalım. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu. Şimdi yarım saat dinlendirip fırına süreceğim. Ben böreklerimi pişirdim arkadaşlar. Ee, çok güzel oldu. Ee, üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz mayasını akşamdan da yoğurabilirsiniz. Sabaha hazır olur.
Ee, ben içini ıspanaklı yaptım biliyorsunuz. Dilerseniz peynirli, sonra sarelleli yapabilirsiniz. Patatesli yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel çıtır üstü, yumuşacık içi. Şöyle kesim, kat kat katlara ayrılıyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ee, fazla diyorsanız dondurucuya atıp dondurucudan çıkartabilirsiniz. Dondurucudan çıkarttığınız zaman daha güzel oluyor. Üzeri daha çıtır, daha güzel oluyor. Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayalım. Hayırlı günler dilerim.